Evet muhteremler, bu akşamki konumuzun başlığı iyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmak. Asli ifadeleriyle emribilmaruf ve nehyianilmünker. Marufu yani iyiliği emretmek, münkeri, münkerden yani kötülükten sakındırmak. Bizler tabi bunların ikisini tebliğ ismi altında toplamışız. Tebliğ muhteremler hepinizin bildiği gibi peygamberlerin 5 temel vasfından, peygamberlerin 5 ana vasfından birisidir. Malumunuz sıdık vasıfları vardır peygamberlerin. Daima doğru sözlüdürler peygamberler. <clears throat> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den misal ne risaletinin öncesinde ne de risaletinin zahir olmasından sonra hiç kimse ondan ne bir yalan ne de boş bir söz işitmemiştir. Bu yüzden Mekke halkı peygamberliği izhar olmadan önce dahi ona Muhammedül Emin yani güvenilir Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem demişler. Peygamberlerin ikinci vasfı emanet. Yani peygamberler aleyhisselam emanete ihanet etmezler. Emanet deyince aklımıza hemen böyle bir mal, bir meta gelmesin. İnsana bazen bir mal emanet edilir. İnsanın o emanet edilen mala sahip çıkması, onu muhafaza etmesi beklenir. Bazen insana bir söz, bir sır emanet edilir. İnsanın o sırrı muhafaza etmesi beklenir. O sırra halel getirmesi de kişinin emanete ihanetidir. Bazen insana bir vazife emanet edilir. O vazifenin üstesinden gelmesi, onu hakkıyla ifa edebilmek için gayret göstermesi beklenir. Kişinin bu vazifeye ehemmiyet vermemesi de onun bir emanete ihanet şeklidir. Emanete riayet etmek de peygamberlerin vasıflarından dedik. Bir diğer vasıfları fetanet. Çok zeki olmaları, çok akıllı olmaları. Bu kainat var olduğu günden yok olacağı güne kadar peygamberler kadar zeki, onlar kadar akıllı hiçbir canlıya ev sahipliği yapmamıştır. Bir diğer vasıfları ismet, malumunuz. Allahu Teala'nın onları günahlardan beri kılması, onlar ne risaletleri zahir olmadan evvel ne de risaletleri zahir olduktan sonra hiçbir günah işlemezler. Onlar bundan Allahu Teala'nın onlara ihsanıyla beri olmuşlardır. Peygamberlerin Son vasıfları muhteremler tebliğ. Yani Allahu Teala'dan aldıkları vahyi, Allahu Teala'nın emirlerini insanlara ulaştırmak, Allahu Teala'nın nehilerini insanlara ulaştırmak, onlara iyiliği emredip yine onları kötülükten sakındırmak. Yani tebliğ dediğimiz zaman muhteremler biz peygamberi bir vasıftan bahsediyoruz aynı zamanda. Mevzuyu inşallah böyle bir ciddiyetle dinlemeye gayret edelim. Allahu Teala bir ayet-i kerimede ümmeti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem tarif buyururken Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker buyuruyor. Yani siz ey ümmeti Muhammed, insanlar için çıkarılmış ümmetlerin en hayırlısısınız. Adeta Allahu Teala bu en hayırlı olma durumunu açıklama sadedinde ayetin devamında buyuruyor ki te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker. Yani siz iyiliği emreder ve kötülükten sakındırırsınız. Demek ki iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak bir İslam medeniyetinin olmazsa olmaz esaslarından biri. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde buyuruyorlar ki sizden biriniz bir kötülük görürse onu eliyle düzeltsin. Yani onu düzeltmeye, onu tasih etmeye gücü kuvveti yetiyorsa, belki makamı mevkisi varsa, yani adeta fiili bir tebliğ yapma kudreti onda mevcutsa fiili bir tebliğ yapsın. Yani tebliğ illa söz ile olmaz. Bazen tebliğ hal iledir, bazen fiil iledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir hata gördüğünüzde gücünüz yetiyorsa onu elinizle düzelteceksiniz. Ha buna gücün yetmiyor mu? O zaman ne yapacaksın? Allahu Teala sana lisan vermiş, dilin var, konuşuyorsun. O zaman o hataya karşı insanları uyaracak dilinle tebliğ yapacaksın. O hatayı dilin ile düzeltmeye çalışacaksın. Resulullah Efendimiz bu hadisin devamında buyuruyor ki buna da güç yetiremiyorsa, yani eliyle o hatayı düzeltemedi, diliyle de düzeltemedi, bunlardan aciz kaldı. O halde o kişi o hataya kalbiyle buğz etsin. Ama şuraya da dikkat çekiyor Peygamber Efendimiz, bu da imanın en zayıf noktasıdır buyuruyor. Yani kişiden o gayret her zaman isteniyor yani. Senin gücün yetmiyor diye oradan geri durman murat değil demek ki. Buradan öyle anlıyoruz yani. Senin yine de bir gayret içinde olman bekleniyor senden.
Cenab-ı Hak meleklere Hazreti Adem'i yarattığında ben yeryüzünde bir halife yaratacağım buyurdu. Yani biz bu dünyada Allahu Teala'nın bize yüklediği bir sorumlulukla halife olma, Allahu Teala'nın yeryüzündeki halifeleri olma bilinciyle hiçbir yanlışa sessiz kalamayız. Müslümanın şuuru buna müsaade etmez muhteremler. Hacı Hazretleri buyuruyorlar ki müminin hayatı talim, tatbik ve tebliğden ibarettir. Müminin hayatını bu üç basamak üzerine özetliyor Hacı Hazretleri. Talim, tatbik ve tebliğ buyuruyor. Bu talim ve tatbik dediğimiz hususlar adeta tebliğe giden yolda bir basamak. Kişi iyiliği emredip kötülükten sakındırmak istiyorsa evvela o kişinin iyiliğin ve kötülüğün ne olduğunu bilmesi gerekiyor. Kişi iyiliği bilmeden iyiliğe teşvik edemez. Yahut kötülüğü bilmeden insanları o kötülükten sakındıramaz. Kişi niyeti iyi olsa bile belki bu cehaletinden ötürü farkında olmadan insanları kötülüğe davet edip onları iyilikten de sakındırabilir. Böyle bir felakete uğramamamız için Hacı Hazretleri buyuruyorlar ki evvela talim, kişinin hayatı talim, tatbik ve tebliğden ibarettir. Akabinde bunun muhteremler tatbik geliyor. Uygulamaya geçirmek yani. Sen bir şeyler öğrendin, artık onları tatbik edeceksin kendi hayatına. Tatbik demek adeta kişinin evvela kendi nefsine tebliğ yapması demek. Evvela tebliği kendi nefsine yapma manasında. Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimede yaşamadığı bir iyiliği, kendisi yapmadığı bir iyiliği insanlara emreden, kendisi yapmadığı halde insanlara emreden Yahudi alimlerini Allahu Teala bir ayet-i kerimede eleştiriyor, onlara kızıyor yani. Buyuruyor ki estaizu billah ete'murûnen nâse bil birri ve tensevne enfusekum. Sizler insanlara iyiliği emredip onları iyiliğe teşvik edip kendi nefsinizi unutuyor musunuz? Demek ki Cenab-ı Hak da kişinin insanları iyiliğe çağırıp kendisi o iyiliği yapmamasından hoşnut değil, razı değil. Yine tabiinden bir şair Ebul Esved Eddueli isminde bir şiirinde şöyle diyor: La tenha an hulukin ve te'tiye misleh arun aleyke izâ fealte azim. Yani sen kendin bir mislini işlediğin halde bir kabahatten insanları nehyedersen bu senin için büyük bir utanç olur diyor.
Yani bunları da tabi iyiliği emredip kendi nefsini unutmak yahut da kendi işlemesine rağmen bir günahtan insanları sakındırmak, bunu da şöyle anlamayalım yani. Madem sen yapmıyorsun o iyiliği, o halde sen onu nasihat de edemezsin. Yahut da sen yapıyorsan o kötülüğü, sen ondan sakındıramazsın. Kasıt bu değil yani. Buradaki kasıt hem o iyiliği emret, hem sen kendi hayatına da o iyiliği geçir. Aslında burada bir teşvik var yani. <clears throat> Tatbik dedik muhteremler, tebliğe giden yoldaki ikinci basamak insanın kendisine tebliğidir dedik. İnsan talim basamağını, tatbik basamağını geçtikten sonra nihayet sıra tebliğe geliyor. Yani insan bir güzelliği yaşadı, bir güzelliği gördü, sırada bu güzelliği diğer Müslümanlarla da paylaşmak var. Tabi bu tebliği yaparken kişinin dikkat etmesi gereken, belki öncelemesi gereken bazı noktalar var. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyuruyor ki Estaizu billah, Qu enfusekum ve ehlikum nara ve quduhen nasu vel hicara. Nefsinizi yani kendinizi ve ehlinizi, akrabalarınızı, eşinizi, dostunuzu, yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun. Allahu Teala bu ayet-i kerimede önce kendi nefsiniz buyuruyor. Yani önce kendi nefsinizi o ateşten sakının, akabinde insanın ehli geliyor. Sonra ehlinizi o ateşten sakının. Yani kendinizi kurtardınız, sıra ehlinize geldi. Öyle afaki düşüncelere kapılmayın. Ehliniz, aileniz, akrabalarınız bir yerde kötü fiillerle meşgulken siz onlara aldırmayıp da dışarıya açılmaya çalışmayın. Önce bu noktayı düzeltin. Malumunuz muhteremler, insan sadaka verirken ona denir ki sen bu sadakayı bir yabancıya versen, yabancı bir ihtiyaç sahibine versen senin için bir ecir vardır. Sadaka ecri vardır. Fakat sen bu sadakayı akrabalarından, eşinden, dostundan ihtiyaç sahibi birisi varsa sen sadakanı ona verdiğinde senin için iki ecir vardır derler. Birincisi verdiğin o sadakanın ecridir. İkincisi senin gözettiğin aile bağının, o yakınlık bağının ecridir. İnsan bir malını dahi paylaşırken ondan önce akrabalarını, yakınlarını gözetmesi bekleniyorsa o insan şahit olduğu bir iyiliği, güzelliği, hakikati paylaşırken de elbette ondan evvela ailesini, akrabalarını gözetmesi beklenir. İnsan tebliğ yaparken buraya o yüzden dikkat etmeli muhteremler.
Tebliğ yaparken insanın dikkat etmesi gereken hususlardan birisi, bu tebliğini güzel bir üslup ile, insanları kırmayacak bir üslup ile yapması. Yani insanları hani derler ya, yanlış üslup doğru sözün celladıdır diye, hakkın, hakikatin kaba saba tavırları ile insanın celladı, katili olmaması gerekir. Cenab-ı Hak bir ayeti kerimede Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem hitaben buyuruyor ki, Estaizu billah, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Yani ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, sen Allah'ın rahmetiyle onlara, o ashaba, Müslümanlara karşı nazik oldun, yumuşak huylu oldun, onlara karşı şefkatli oldun. Şayet sen kaba saba haşa, katı kalpli birisi olsaydın, o Müslümanlar senin etrafından dağılıp giderlerdi buyuruyor Allahu Teala. Yine bir başka ayeti kerimede Hazreti Musa ve Hazreti Harun Firavun'a tebliğ yapmaya gideceklerinde Allahu Teala o ikisine emir buyuruyor. Fekula lehu kavlen leyyina buyuruyor. Siz Firavun'a yumuşak söz söyleyin. Firavun kainatın şahit olduğu en büyük zalimlerden birisi. Fakat Allahu Teala onu bile hakka, hakikate çağırırken o gönderdiği resullerin, peygamberlerin yumuşak bir üslup ile onu davet etmesi gerektiğini söylüyor. Bugün bakıyoruz bazı Müslümanlar sözde nasihat ediyorlar ama üslupları çok sert. Böyle olmaz. Allahu Teala Müslümanların birbirleri arasındaki hukukunu tarif ederken buyuruyor ki, onlar eşiddâ'u alel kuffâri ruhamâ'u beynehum. Yani kafirlere karşı şiddetlidirler, öfkelidirler ama kendi aralarında, Müslümanlar aralarında pek merhametlidirler. Kıyamazlar birbirlerine yani. Şimdi Müslüman düşünmeli. Ben bir kardeşime, bir Müslüman kardeşime nasihat ediyorum. Tamam eyvallah, belki onun bazı hataları olmuş olabilir, bazı yanlışları olmuş olabilir. Ama neticede o kardeşim benimle aynı Allah'a iman etmiş, aynı davaya gönül vermiş, aynı peygambere sallallahu aleyhi ve sellem ittiba etmiş. Yani benim bu nasihatte bulunduğum kardeşim Firavun'dan daha mı zalim ki Allahu Teala Firavun'a dahi yumuşak bir üslup ile söz söylenmesini emrederken ben bu kardeşime kaba saba davranıyorum diye insanın düşünmesi lazım.
Malumunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde öyle buyuruyor. Beşşiru ve la tuneffiru buyuruyor. Yani müjdeleyin. Siz daima insanları hayra davet ederken onlara adeta bardağın iyi tarafını, dolu tarafını göstermeye çalışın. Ve la tuneffiru. Nefret ettirmeyin o insanları haktan, hakikatten, kaba saba tavırlarınız ile, üslupsuz konuşmalarınız ile haktan, hakikatten onları uzaklaştırmayın buyuruyor Peygamber Efendimiz. Yine İbni Arabi Hazretleri öyle buyurmuşlar. İnsanları Allah'a çağırırken önce onlara sevdir, sonra ona yani Allah'a davet et. Önce insanlara girecekleri yolun bir hakikatini göster. Onlara bu yolun güzelliklerini göster. Halinle, sözlerinle, onlara karşı şefkatinle bu yolun sen güzelliğini onlara göster. Akabinde zaten onlar sen davet etmesen bile koşarak gelirler. Sonra Allahu Teala'ya onları davet et yani. Tabi insanın tebliğ yaparken bunlarla beraber o hali kendisi de yaşaması lazım. Yoksa o halin karşıya bir tesiri olmuyor muhteremler. İmam-ı Azam Hazretlerinin malumunuz meşhur bir kıssası var. Bir kadın bir gün İmam-ı Azam Hazretlerine oğlunu getiriyor. İmam-ı Azam'a şikayette bulunuyor. Diyor ki ey imam, bu benim oğlum çok bal yiyor. Korkuyorum ki artık bu durum kendisine zarar verecek. Siz ona nasihatte bulunsanız da oğlum bal yemeyi azaltsa, bu kadar bal yemese. İmam-ı Azam Hazretleri o kadına diyor ki siz şimdi gidin, 40 gün sonra yeniden gelin yanıma. Kadın çocuğunu alıyor, 40 gün sonra İmam-ı Azam'ın huzuruna tekrar getiriyor. Tabi kadın bekliyor ki yani 40 gün geçmiş üstünden, herhalde İmam-ı Azam bu 40 günlük süre zarfında benim oğlum için çok güzel böyle uzun bir nasihat hazırlamıştır, bir reçete hazırlamıştır. Oğluma neden bal yememesi gerektiğini açıklar, ona nasihatlerde bulunur. Akabinde oğlum bal yemeyi bırakır. Kadının düşüncesi bu yönde. Kadın ve oğlu geldiğinde İmam-ı Azam o çocuğa diyor ki ey evladım, bu kadar fazla bal yeme.
Kadın bu söze şaşırıyor tabi, diyor ey imam, yani sen bizi 40 gündür sadece bal yeme demek için mi bekletiyorsun? Bunu 40 gün önceden söylesen olmaz mıydı? Biz bu kadar bekledik, vakit kaybettirdin bize yani. İmam-ı Azam Hazretleri buyuruyor ki hayır, öyle değil. Siz bana ilk geldiğinizde 40 gün önce ben de çok bal yiyordum. Ben de çok fazla bal yiyordum yani. Ben kendim de bal yerken sizin oğlunuza bal yememesini tavsiye etsem bunun onda bir tesiri, bir etkisi olmazdı. O yüzden evvela ben sizden 40 gün gelmemenizi, bana müsaade etmenizi istedim. Bu 40 günlük süre zarfında ben bal yemeyi bıraktım. Hani derler ya, insanın yediği lokmanın bile onun vücudunda 40 gün tesiri olur diye. Bu 40 günlük süre zarfında hem İmam-ı Azam'ın vücudundan o yediği balın tesiri gidiyor, hem İmam-ı Azam nefsini bal yememeye alıştırıyor. Diyor ki artık ben 40 gün geçtikten sonra sizin oğlunuza bal yememeyi tavsiye edebilirim. Bu yüzden insanın tebliğ yaparken insanlara karşı daima yumuşak huylu, onları müjdeleyici bir şekilde ve anlattığı şeylerin, anlattığı güzelliklerin haliyle hallenmiş bir şekilde onlara nasihat etmesi gerekir. Bu işin muhteremler, nasihat etme işinin <clears throat> bir diğer dikkat edilmesi gereken meselesi ise insanların nasihate çağrılırken onlara daima bu işin iyilikleri ve güzelliklerinin anlatılması. Batılın onların kulağına çok çalınmaması gerekir. Bediüzzaman Hazretleri buyurmuşlar ki batılı çokça tasvir etmek saf gönülleri idlal eder. Yani insanın batılı velev ki onun yanlışlarını açığa vurmak için bile, ondan insanları sakındırmak için bile batılın çokça zikredilmesi saf gönülleri idlal eder, saptırır yani insanlarda o batıla karşı bir merak uyandırır. Bu sefer İslam'ın ahkamına, İslam'ın güzelliklerine dair pek bilgisi olmayan, belki imanın kendi kalbinde henüz tamamen yerleşmediği insanlar bu sefer o batılı merak eder, gider araştırırlar ve neticede o batılın o şatafatı ile, aldatmacası ile, öyledir ya, büyüklerimiz buyurmuşlar, dünya tadı bal tadı, dünya bizi aldadı, içi zehir doluymuş, dışını yaldızladı. Yani batıl kendini daima süslü gösterir. İnsanları kendisine çekmekte çok maharetlidir. Çünkü bir insanlara yüklediği sorumluluk yoktur, zahmetsizdir. Nefis orayı çeker yani. Sen batılı insanların yanında çokça zikredersen onlar batılı merak eder, neticede ayakları kayabilir. Bu yüzden muhteremler, insanın kardeşlerine, müminlere nasihat ederken daima iyiliği, güzelliği, hakikati anlatması gerekir onlara. İyilik muhteremler kötülüğün zıttıdır. Güzellik çirkinliğin zıttıdır. Hakikat batılın zıttıdır. Zıtların kanunu her ikisinin bir arada bulunamamasıdır. Biz insanlara iyiliği, güzelliği nasihat edip Allah'ın izniyle bu güzelliklerin, bu hakikatin onların kalbine yerleşmesine vesile olursak zaten içinde hakikatin bulunduğu bir kalbe batıl nüfuz edemeyecektir muhteremler. O yüzden bizim vazifemiz daima hakikati, iyiliği, güzelliği insanlara anlatmak olmalı. Onları batılın zikriyle çok da meşgul etmemek gerek. İnsanın tebliğ yaparken, kardeşlerine nasihat ederken en son bununla bitirelim muhteremler. Peygamberler, Kur'an'da zikri geçen peygamberler daima şunu vurgularlar. Biz bu iyiliği yaparken, size bu nasihati verirken sizden <coughs> dünyevi manada hiçbir şey beklemiyoruz. Yani bizim sizden bir beklentimiz yok. Bizim ecrimiz, bizim alacağımız karşılık yalnızca Allah'tadır derler. Yani biz ecrimizi, karşılığımızı ondan bekliyoruz. Kişi de mümin kardeşlerine nasihat ederken bunu bir dünyalık menfaat uğruna, dünyalık bir kar, bir kazanç elde etmek için yapmamalı muhteremler. Bunu mahza Allahu Teala'nın rızası, onun emrinden dolayı yapmalı. Cenab-ı Hak cümlemize daima birbirimiz arasında iyiliği emredip kötülüklerden sakınmayı ve bize birisi bir hakikati, bir güzelliği tavsiye ettiğinde bu tavsiye eden kişi her kim olursa olsun, belki bizden yaşça küçük olabilir, mertebe olarak küçük olabilir, onu hor hakir görüyor olabiliriz. Böyle de görmeyelim tabii ama o güzelliğin nasihati, iyiliğin nasihati bize kim tarafından verilirse versin, kibrimize kapılmayıp o nasihati kabul edebilen kullarından eylesin inşallah. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Velhamdülillahi rabbil alemin.